Duello kanalından tüm oyun severlere merhaba. Gwent nasıl oynanır serimizin e, faction tanıtımlarının sonuncusuna geldik. Tanıtacağımız faction Syndicate ve bu sefer farklı bir yöntem izleyerek tanıtım videosunu iki bölümde yapacağım. Çünkü Syndicate para mekaniği içerdiği için e, diğer factionlardan çok farklı bir oynanışa sahip ve tanıtmak için kesinlikle daha çok süre gerekmekte. O nedenle e, iki video halinde Syndicate'i tanıtmaya çalışacağım. İlk videoda, yani bu izlediğinizin de e, para sistemi, anahtar kelimeler ve hatta bilgisayara karşı bir oynanış görüntüsü olacak. Bir sonraki şeyde de e, videomuzda ise en iyi kartlar, lider yetenekleri ve tipik desteleri içerecek. Evet, e, Syndicate Faction'dan bahsetmek gerekirse genel hatlarıyla e, Syndicate Gwent dünyasında yeraltı ve suç dünyasını temsil etmekte. Daha önce Nilfgaard için konuşmuştuk. Onlar için de işte düzenbazlık, hile, hak getire demiştik ama Syndicate'in de onlardan geri kalır, kalır bir yanı yok. Çeteler, kelle avcıları, hırsızlar, genel ev işletmesi, suikastçılar, zehir ve hatta mutasyona uğramış yaratıklar. Özetle ne ararsanız Syndicate'de bulabiliyorsunuz. Para şimdi mekaniğine geçelim. Yani oyunla ilgili konuşmaya geçersek kartlar da bu tema üzerine tasarlanmış. Ancak en önemli fark işte diğer factionlara kıyasla para mekaniği olmakta. Coins diye geçmekte bu. Diğer factionlardan oynadığınız zaman sol alt köşede bir ikon yok. Ancak bu Syndicate'de oynadığınız zaman hemen altta bir tane bir para ikonu çıkmakta ve sıfırla başlıyor bu. Oyun içinde size para kazandıran kartlar var. Bu kartları kullandıkça bu sıfır işte bir, iki, üç diye artmakta yavaş yavaş. Bu parayı puana benzetebiliriz. Yani tipik olarak C D Projekt Red o şekilde tasarlamış. Yani orada bir dört mesela coin birikmişse, para birikmişse sizin de orada bir potansiyel dört puanınız var demektir. Syndicate kartları işte bu puanları kullan-, kullanmaya yönelik. Yani round bitiminde, maç bitiminde muhakkak o paraları kullanıyorsunuz. Bir şekilde bir yaratığın gücünü arttırmak ya da başka bir amaçla kullanılmakta. E, ve oldukça fazla anahtar kelime var Syndicate'e özel. Ee, özellikle işte burada onları konuşacağız bu ekran üzerinde. En basitinden başlayalım ve en sık kullanılandan Profit'ten başlıyoruz. Profit kar etmek anlamına gelmekte. Zaten e, İngilizceden Türkçe'ye çevirirsek. En sık kullanılan e, profit kartlarından bir tanesi, yani üzerinde profit etkili olan kartlardan bir tanesinin üzerinde konuşalım. Hemen Street Urchins. E, Street Urchins'e bakın profit üç diyor. Profit şöyle, yani e, deploy gain three coins gibi bir şey de söyleyebilirsiniz. Yani bir birim oyuna geldiği zaman e, size üç tane coin para kazandırmakta. Ama burada size sadece birimle sınırlı değil profit yeteneği. E, büyü kartlarında da profit olabilmekte. E, Şöyle diyeyim, gain a specified number of coins when this card is played, you may possess a maximum of nine coins. Ve çok önemli bir kural, altını çiziyorum ve unutmayın, dokuz coin'i asla ve asla bankanız aşmıyor. Yani burada işte profit üç diyor, üç attınız bankaya, daha sonra oynadığınız kartlarla işte on, on bir, on iki falan böyle bir şey yok. Üst sınırınız dokuz. dokuzun üzerine çıkarsanız over profit dediğimiz olay oluşmakta. Fazla para havaya gidiyor. Tamamen e, kullanılmıyor. Yani o tur içinde de geçerli. Yani turun sonu falan değil. Hiçbir zaman orada dokuz sayısının üzerini geçemiyorsunuz. Bu parayı daha sonra nasıl kullanabilirsiniz? Hemen bunu nasıl kullanabileceğini fee yeteneği üzerinde göstereyim. Fee ise e, harcama anlamında burada kullanılmakta. Street Urchins'in üzerinde iki yetenek de var. İdeal bu anlatım için. Fee bir diyor. Bir harcadığınız zaman birimin gücü bir artmakta. Yani örneğin bu yaratık için ilk tur oynadınız. üç kar ettiniz. Ee, bu üç karın işte bir harcadınız, gücü üçe çıktı. iki harcadınız, dört oldu. üç harcadınız. Yani tüm parayı harcadınız para, e, kasanızdaki gücünü beşe kadar çıkarabildiniz. Yani dört provizyon, e, beş puan buradan sağlayabiliyorsunuz. Birçok kez tabii bunu hemen harcamak istemiyorsunuz. Çünkü başka kartlar için o paraya ihtiyacınız var tipik olarak. Yani e, profit ve fee en temel iki anahtar kelime diyebilirim e, şey için, Syndicate için. Devam edelim. Tribute. Tribute kelimesini Savolla üzerinde göstereyim. Bu da en iyi belki de Syndicate kartlarından bir tanesi. Zaten bakın bunda da profit var. Oyuna geldiği zaman iki e, parayı kasaya atıyorsunuz. E, yanında bir ekstra özellik var. Tribute'larda genelde öyle. Yani normal kartı oynuyorsunuz. Ekstrasını istiyorsanız işte güzel yanındaki gelen bonus yeteneği e, Tribute e, bedelini ödemek zorundasınız. Burada dokuz diyor. Yani kasanızdaki tüm parayı harcamanız gerekiyor bu yeteneği oynamanız için. Ancak burada e, yaratıkta gördüğünüz gibi yani şey, e, Spawn'ın Savolla Frightener, bu Frightener'da gücü on bir. Üzerinde zırh da var. Yani e, anorm, yani eğer dokuz biriktirebilmişseniz ki genelde son hamlelerden bir tanesi oluyor bu oyundaki, e, bir anda devasal bir e, puan e, oynamış oluyorsunuz sahaya. Yani e, Tribute'u kullanabilmek için biraz para biriktirmeniz gerekiyor. Şimdi Tribute yeteneğiyle tezat bir yetenek var. O da Hoard. Hoard genelde zaten ejderhalar için kullanılan bir terimdir. Biriktirme anlamında. Yani böyle e, yığıyorsunuz. Böyle çok biriktiren, köşeye e, bir kenara para atan, bir türlü harcamayan yani kişilere hoarder kelimesi <laughs> zaten kullanılmakta. Bunun örneğini Passiflora Peaches'da görelim. Hoard dört diyor. At the end of your turn boost self by one. Şu koşulu sağlıyorsanız e, gücü her tur birer artacak. Koşul neymiş? E, bu yetenek kasanızda dört para varsa oluyor. Yani demek ki para biriktirmenin de bir yararı var.
Mesela bu Saul de Navarrete diye bir kartımız var. Bakın üç tane farklı hoard koşular. üç tane biriktirebiliyorsanız her tur bir artıyor. altı tane biriktirebiliyorsanız iki. dokuz biriktirebiliyorsanız üç. Yani bu paraya dokunmadığınız takdirde bu bir engine dediğimiz motora dönüşmekte. Her tur gücü kendi kendiliğinden artmakta. Hoard da bu şekilde. Ama gördüğünüz gibi yani hoard'la biriktiriyorsunuz. Ee, ama bir yandan tribute'la örneğin harcamamanız lazım ki yani hoard şeyini kaybetmesin. Bazı durumlarda işte tercih edeceksiniz. Hangisi daha sizin için uygunsa. Genelde işte tribute'ları sonda kullanmak lazım o nedenle. Bunlar temel para ile ilgili yeteneklerdi. Şimdi başka anahtar kelimeler var. Ee, bu faction'a özgü. Bunlardan bir tanesi bounty. Ee, burada işte şey, e, rakip birimlerin üzerine bounty koyuyorsunuz. Yani şey işte e, kelle avcılığı mantığı, ödül koymaktasınız. Bunun e, kellesini getirene ödül vereceğim şeklinde mantık. Mesela burada Professor kartında bakarsak işte burada şey diyor, oyuna geldiği zaman diyor bir tane bir birime e, bounty koy ve hatta işte üç hasar ver diyor. Şimdi bounty koyunca ne oluyor? E, bounty'yi koydunuz yani otur. Otur istediğiniz zaman öldürebilirsiniz bu yaratığı. Öldüğü zaman e, bounty'den dolayı işte gücü ne kadarsa diyor öldüğü zaman bunun karşılığında kasanıza para giriyor. Yani hem öldürüyorsunuz hem para kazanıyorsunuz bunun üstünden. Bu da bayağı etkili bir hamle olabilmekte. Yani öldürmenin dışında para getirmesi ve o parayı da başka bir yere kullanmanız yine çok ciddi bir size e, puan avantajı getirmekte. Biraz daha seyrek kullanılan iki tane daha anahtar kelimemiz var. Insanity bir tanesi. Insanity'ye bakalım. Insanity kartları henüz pek kullanılmıyor oyunda. Şu kart en fazla karşımıza çıkacak. Bloody Good Friends örneğin. Ee, Insanity ne anlama geliyor? Eğer yeteri kadar paranız yoksa diyor, e, fee bedeli kadar hasar alıyor diyor bu birim. Insanity'nin yani kartlarının altında muhakkak fee de bulunacak. Yani bunun fee'si bir diyor. İşte e, bir birime işte kanama verin diyor şey bir tur falan gibi bir şeyler diyor. Yani eğer siz bu fee'yi ödemiyorsanız Insanity'den e, hasar yiyorsunuz. Bu ne oluyor? Yani paranız yoksa en kötü ihtimal hani normal beş olarak oynuyorsunuz ama işte e, olmayan para kadar hasar yiyorsunuz. Bu tarz bir e, mantık uygulamışlar Bloody Good Friends'de ve diğer Insanity kartlar ama gördüğünüz gibi çok az sayısı Insanity'nin. Intimidate diye bir özellik var. Madame Louisa'da görelim, Intimidate diyor. Onun dışında pek bir şey belirtmemiş ama Intimidate okursak boost self by one or specified amount whenever you play a crime card. Uh, Syndicate'in de e, büyü tipleri crime, yani suç büyüleri var. Bu büyüleri yaptığınız zaman bu otomatikman bir artıyor. Şey, e, Assimilate'e benzetebiliriz şeyde olan Nilfgaard'daki. Orada da Assimilate oldukça bir artmaktaydı ama orada tabii e, dışarıdan birim e, çağırıyordunuz. Burada Intimidate tamamen crime ile ilgili.
Yani burada mesela Skellige'de Alchemy biliyorsunuz. İşte şeyde e, Northern Realms'da Warfare. Yani her faction'la ilgili belli e, spell kartları var. Burada da crime kartları ve crime kartları da kullanılabilmekte e, şeyde faction içinde. Bunlar anahtar kelimelerimizdi. Bir de şey, bu faction'a özgü değil ama e, poison yani zehir kartları fazla bayağı bir Syndicate'te. E, özellikle şu üç kart çok sık kullanılıyor. İşte Fisstech, Fisstech Track, Trafficker ve Mutated Hounds. Yani bunlar da en fazla görüyoruz. E, hemen hemen her Syndicate destesinde bulunmakta. Yani Nilfgaard e, şeyde de var tabii ki, Scoia'tael'de de ve e, şeyde Syndicate'de de Poison zehir kartları bulunmakta. Burada ama mesela bir güzel yanı, bazıları bir yandan para da getirtiyor zehirlediğiniz gibi. Örneğin mesela Fisstech'te bu bir birim kartı değil, büyü kartı. Crime büyüsü. E, birimi zehirliyorsunuz. Bir de üstüne üstlük dörtte kar geliyor. Ama tabii kart oynayamıyorsunuz. Kart değil, pardon, yanlış söyledim. Şey yani e, sahaya birim e, oynayamıyorsunuz bunu yaptığınız zaman. Syndicate genel olarak oynaması daha zor bir e, şey faction. O nedenle zaten burada en son ayırdığım faction oldu. Bayağı hesap kitap gerekiyor. İşte e, bu turu oynarsam kaç para atarım, ondan sonraki tura ne kadar kalacak falan gibi bunları iyice düşünmek lazım. Ta son tura kadar ne oynayacağınızı planlamanız gerekiyor. Rakibiniz e, Syndicate ise çok oyalanıyorsa kızmamanız lazım. Çünkü kafada bayağı bir hesap kitap yapıyordur. Siz de kendiniz oynadığınız zaman e, aynı durumda hissedeceksiniz zaten. Bayağı bir düşünmek lazım. E, ancak şey e, iyi düşünen, iyi planlayanın da e, hak karşılığını almakta. Yani o, e, o şekilde bir artısı var diyelim. Şimdi e, yapay zekaya karşı bunların nasıl çalıştığını görelim. Şöyle bir kısa bir demonstrasyon yapalım ve bu şekilde bu videoyu kapatalım.
Hate portals.
Evet, şimdi e, bilgisayara karşı, yapay zekaya karşı para mekaniğinin nasıl çalıştığını göstermek. Buradaki amacımız maalesef her zaman şikayette olduğum gibi bu sıkıcı e, tek desteğe karşı oynamaya devam ediyoruz. Şeyde, training modunda. E, şimdi burada <clears throat> deste kılavuzu değil amacımız. O yüzden çok fazla üzerinde konuşmayacağım hani Mulligan'ların. Amacımız burada para mekaniğinin nasıl çalıştığını göstermek. Ee, büyük ihtimalle de çok yakında bir deste kılavuzu gelecek, Hidden Cash yeteneğini kullanan. Ee, şimdi ilk tur bizde sıra. Burada malum proaktif bir kart kullanmamız gerekiyor. Ee, burada az önce örneğini verdim. Street Urchins'la başlayalım. Street Urchins'ı kullanıyoruz.
They've so damn much.
Bakın şu işte bahsettiğim sol köşedeki bankamız burası üç oldu. Yani profit üç idi. üçe yükseldi şeyimiz. Kasadaki paramız. Üzerinde bakın bir yanıp sönüyor. Şayet istersek bir bir burada şeyleri parayı harcayıp bunun gücünü beşe kadar yükseltebilirim ama ancak şu an onu yapmıyorum.
Arachas Swarm destesi muhakkak her tur böyle şeyleri e, harcıyor. Bütün lider <laughs> yeteneklerini maalesef. Görüldüğü gibi e, tipik olarak ne var ne yok kullanıyor ilk turdan. E, yapay zeka pek bir tehdit oluşturmuyor açıkçası bizim için ama e, madem hani bunda Thrive yeteneği varmış e, şeyde onu çok fazla hayatta tutmamak lazım. Kartlarımıza bakıyoruz. E, Sea Jackal'ı oynamam için, yani oynadıktan sonra işte şey iki harcamam gerekiyor. Yani bana şu an biraz daha para getirecek karta ihtiyacım var. Biraz daha yavaştan almak lazım. Burada paraya ihtiyacımız olduğu için Fisstech'i kullanıyorum. Fisstech kartı Profit dört. Bakın şimdi burada üç görmüş olduğunuz sayı dörde çıkacak. Aynı zamanda da zehirlemiş olacağım şu şey abayayı. Sonra da pas geçiyorum. Şeyi takip edin, e, para olayını. Gördüğünüz gibi hani bu Thrive biraz tehdit oluşturmakta. O nedenle yok etmek lazım. Ardından e, şeyi oynayalım. Mutated Hounds'u. Mutated Hounds'un iki yeteneği var. Bir tanesi zehir, yap zehir yapmak. Bu beşi yok ettim. Gördüğünüz gibi parada herhangi bir değişiklik yok şu an için. E, Tactical Advantage'ı da kullanalım. Maksimum şeye paraya ulaşmadık ama hani her e, turda da maksimum paraya ulaşacağımız diye bir şey yok. E, şart yok. E, şimdi burada ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapacağım. E, hem şeyini göstermek istiyorum. Over profit falan olma durumunu. Fisstech Trafficker'ın bir özelliği. Şimdi e, rakibi zehirliyorsunuz ama isterseniz kendi biriminizi de zehirleyebiliyorsunuz ve bunu yaparsanız eğer size üç para kazandırıyor. Rakibin birimini değil, kendi biriminizi yapmanız lazım. Mesela bunu kullanırsam ben kendi şeyimde, e, birimimde ona yükselecek. on hiçbir zaman olmuyor demiştim. Bu on olmaması için bakın mesela Street Urchins'ı bir tane kullandım. altıya düştü. Şimdi kendi birimimi zehirliyorum.
Same time next week.
Hop dokuz oldu. Şimdi dokuz ne işimize yarıyor? Ee, bu destede ve birçok Syndicate destesinde Flying e, Redanian diye bir gemi kart var. Ee, bu dokuz olur olmaz oyuna geliyor. Hop geldi. Bir yandan bunu sağlamak istiyordum. Ne oldu? Hem destemizden kurtarmış olduk. Bir daha çekmeyeceğim bu kartı. Ve her tur şey yapacak.
dokuz olarak gelecek. Ee, Glustyworp geldi. Glustyworp tabi e, bütün birlerin hepsini kullandı. Çok güzel bir hamle yaptı. Ya, e, şeyde yapay zeka hayret. Ee, biz şimdi burada e, bunu yok etmek için Morality diye bir kart var. Onu kullanmak istiyorum. Ee, Tribute altı diyor. Şimdi hem Tribute özelliğini de göstereceğim bu sayede. Şimdi normalde bu geldiği zaman oyuna e, rakip birimi dört hasar veriyor. Ancak Tribute'unu kullanırsak yok ediyor. E, şu an on sekizlik bir yaratığı yok etmek de oldukça avantajlı gözükmekte. Gördüğünüz gibi kasamızdaki para dokuz. Bunu kullanıp
Caleb Menge will crush you and all your.
işte böyle Tribute olduğu zaman size böyle seçenek veriyor. İstiyorsanız Tribute ödemezsiniz, dört vurursunuz. İstiyorsanız da Pay Tribute dersiniz. Kullanırsınız. Hop gitti koskoca on sekizlik yaratık. Syndicate'ı görüyorsunuz yani e, elinde bayağı bir şey var. Yani böyle doğrudan yok eden, zehirleyen, e, hasar veren çok esnek bir faction. Burada üç paramız kaldı. İstersek bunu kullanabiliriz. Carryover diye bir şey var burada. Onu da söylemek istiyorum. Burada paranızın bir kısmı diğer round'a kalıyor. Bu bir kısım yarısı olmakta. Ancak şeyse buçuklu bir durumsa bir aşağı düşüyor. Yani mesela şu an üç, rakip pas geçerse bir buçuğa düşecek. Yani bir para sadece aktarılacak. Bundan sonraki tur pek parayla bir işim yok olmayacak gibi. Çünkü büyük ihtimalle e, yapay zeka pas geçecek. O nedenle bir tanesini kullanayım, ikiye düşsün. Böylece önümüzdeki tura bir kalacak. Bakın pas geçmeyecek mi? Ben hani pas geçecek varsayımıyla hareket edip bak geçmiyormuş. Vay vay vay. <laughs>
Be gone. Be gone.
O oynamaya devam ediyor. E istersem Sea Jackal'ı falan oynayabilirim ama hiç lüzum yok. E, elimde de güzel kartlar kalmış durumda. Mesela şöyle bir durumda pas geçmeyi ben uygun görüyorum. Maalesef işte e, yapay zeka pek iyi değil. İki kart oynadı. Otomatikman kart dezavantajı oluştu.
Come to me.
Ama şu an amacımız bilgisayarı <laughs> eleştirmek değil, size değişik mekanikleri göstermek. Şu ana kadar da birçoğunu uygulamış, görmüş oldunuz. Yani Tribute, Fee ve Profit'in nasıl kullanıldığını gördük. Bounty kullanmadık sadece. Ama işte burada şey Bounty için Wild Card daha uygun. Ee, bu zehir kartlarını atıyorum, o kadar işime yaramayacak. Bir tane daha Street Urchin geldi. O açıdan iyi. Oynamaya devam ediyor pas geçeceğini. Burada ne yapabiliriz? Şimdi bunun zehirleme imkanı yok. Ee, o nedenle şey e, Kalkstein'i yani şey sadece şu dördü geçmek amacıyla kullanacağım. Burada aşağıda kalırız.
You base Your contention on erroneous assumptions.
E, Profit iki idi, üç oldu gördüğünüz gibi. Bu arada lider yeteneğini hala kullanmadım. İstersek bir üniteye sekiz hasar verebiliyoruz. sekize kadar hasar verebiliyoruz. Hatta şu an yapsam mı acaba, onu göstermek amaçlı. Ee, bakın şöyle diyor. Damage an enemy unit by eight. Yani bu tamamen Blood Money'e öz, özgü bir şey. Diğer lider yeteneklerinde farklı olacaktır. Burada mesela buna dört hasar verip öldüreceğim. Karşılığında geri kalan para kasama girecek. Yani yediye çıkacak. Bakın bu hesapların da nasıl olduğunu göstermek amacıyla bunları yapayım. Bunu koyuyorum.
Three, two, one, go!
altı. Şimdi bunu Blood Money kullandığım takdirde on olacak. Yine bakın harcamamak için, yani bir tane fazla gitmesin diye bunun gücünü bir arttırdım. Blood Money özelliğini kullanıp bunu yok ediyorum. dört vuruyorum. sekiz vuruyorum daha doğrusu. dört geri kaldı. dokuz altın kasamıza doldu tekrar. Ve tur sonunda tekrar gemi gelecek. Çok güzel bir avantaj sağlıyoruz. En olmadık hedefe attı bu arada. Ee, onu kullandı. Biz de şey yapmaya devam edeceğiz. Ee, oynamaya kartlarımızı. Şu an istersem Philip Eilhart'la kartını çalabilirim. Acaba onu da mı göstersek? Evet, yapalım. Neden olmasın? Amacımız özellikleri göstermek. Philip Eilhart'ın da özelliği e, rakip yaratıkları çalıyor. Coin sayısına bağlantı olarak şu an dokuz güce kadar yaratık çalabilirim. Normalde aslında bekletmek lazım ama amacımız göstermek.
Power, the object of dark desire.
Şu dörtlük yaratığı çaldım. Bakın dört altın düştü, beşe indi. Şu an rakip pas geçerse eğer e, şey olacak. ikiye düşecek. Yine böyle olmasın diye bir tanesini harcadım ben. dört altında bekliyoruz. Pas geçti. Önümüzdeki son tura böylece iki altın devredecek. Ee, şimdi yani herhangi bir tabii ki bilgisayarın kazanma şansı yok burada. Ee, amacım hani Passiflora ya da Savola kartı bulmak şu an için. Gelmedi. Yani şeyle de arayabiliriz, Vivaldi bankasıyla. Onu da gösterebilirim aslında, yani illa şey arıyorsak e, o kartı. Ama şey altınımız iki daha e, yeterli değil. Yani şu bankanın özelliğini kullanmak için e, şimdi mesela bu bankanın özelliği üç kar getiriyor. Buraya üç eklediğimiz zaman beşe yükselecek e, şeyimiz. Altın sayısı kadar e, destenin derinliklerine inebiliyoruz. Ama şeyde indiğimiz zaman, yani şu an muhakkak benim Passiflora'yı bulmam lazım ki e, bu sekiz kartın son üçünde olabilir. O nedenle biraz sıkıntı olabilir. Onun yerine ben şey e, Azar Javed'e oynuyorum.
Tribute'unu ödemiyorum. Tribute ödersem iki tane böcek summon edecek Defender olan. Ödemezsem tek böcek summon ediyor. Altınımızı beşe çıkardık. Şimdi böyle olunca e, şu bankayı kullandığım zaman altın sayım sekize çıkacak ve bakın destede sekiz kart var. Tüm kartlara bakabileceğim. Onu da gösterelim. Şu an benim aradığım kart Savola ya da Passiflora. Ama Savola'yı oynarsam e, Tribute'unu kullanamam. O nedenle Passiflora'yı kullanıyorum. Bakın destede bir, iki, üç, dördüncü kart. E, bankanın özelliği işte ne kadar derine giderse o kadar para harcıyorsunuz. Yani dört para harcayarak dokuzdan dörde düş. Ha, ilki bedava pardon. üç para harcayarak
Oh, looks like some light reading.
Passiflora'yı oynadık. Bu kart Syndicate'ın senaryosu. Yani her Blind Eye oynadıkça e, şey art, e, şu <coughs> Slice Seductress vesaire, yani senaryo şey ilerleyecek, öyle diyeyim. Her chapter'ı ilerleyecek.
Shh, my noble knight. Be still.
Bu mesela şu an burada Defender da var. Bu row'da anormal sayılara ulaşacak. E, yapay zeka da kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, şimdi şeyi de e, kullan e, Borsodi'yi de kullanmayı gösterebilir miyiz? beş diyor. Yeterli değil aslında. Öldüremiyoruz henüz. Ha, yok, öldürebiliyoruz. yediye kadar profit veriyor. Şimdi onu gösterelim. E, Borsodi'yi melee sırasında oynadığımız zaman profit'i iki.
We'll help one another.
beşten iki art, artı iki yedi oldu. Ve fee iki diyor. iki harcadıkça istediğimiz bir birime iki hasar vereceğiz. Bastım. Bakın üçe düştü. iki vurdum. E, parayı takip edin. yediden beşe düştü. Bir daha vuruyorum. üçe düştü. Bir daha vuruyorum. bire düştü. Paramızın çoğunu harcamış olduk. Ancak önemli bir tehdidi yok ettik buradan. Şimdi başka bir özellik göstermek istiyorum. Madame Louisa.
You hurt my girls, I'll rip your knob off. Is that clear?
Şimdi Madame Louisa geldi. E, yediye çıktı bir anda para. O neden? birden yediye. Çünkü Passiflora'nın son chapter'ında altı coin elde ediyorsunuz. O da çok güçlü bir yetenek. Şu an istersen mesela Borsodi ile e, bu paraları harcayabilirim. Şimdi bunu neden oynadım ama Madame Louisa'yı? Çünkü bir sonraki Tribute kartımı bedava oynayabiliyorum. O da Adriana olacak. Savola elimde olmadığı için Adriana'nın Tribute'u bedava olarak gelecek. Hatta iki tane de coin getiriyor. Şu an burada önemli bir tehdit olmadığı için kimseyi öldürmüyorum. Hem son olarak şey Sea Jackal'ın kullanışını göstermek istiyorum sizlere.
Yapay zeka e, gereksiz kartları oynamaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi her oynadığı kartta bu şeyler, Sly Seductress'ler şişmekte. Ha, bu arada Passiflora Peaches'da Horde'um dörtten büyük olduğu müddetçe bu da her tur, kendi turumun sonunda bir şişiyor. Şimdi Adriano'yu oynuyorum. Neydi çünkü şey Next Tribute'umuz bedava olacak. Normalde burada beş altın ödeyecekken ki aslında var paramız. Bunu oynuyorum buraya. Ee, bu arada şeye dikkat etmemiz lazım sırada olmasın diye. Çünkü bu turaya gördüğünüz gibi bir tane daha Seductress, üçüncü Seductress'ımız geldi ve bir yandan dokuza çıktı kasamızdaki para.
Exploitation. I try the alchemist.
Tur sonu bastığım zaman gemi bir daha gelecek. Böylece üç turda da gemiyi kullanmış olduk. Arttıkça artıyor. Rakip de son hamlesini yaptı. Sea Jackal kullanıyorum.
Waste.
Son kart olarak tekrar Sea Jackal kullandım ve şimdi Sea Jackal'ın e, özelliğini kullanıyorum.
One man's battlefield is another man's ripe patch for harvest.
Burada iki e, para harcayıp iki şişiyor bu da. E, yani Urchin'e benziyor ama iki iki şeklinde. Eğer yedi veya fazla paramız varsa üç şişiyor. Şu an mesela dokuz. İlk şişirmemde bakın yedi oldu. E, zaten oyun bittiği için ne var ne yok bütün parayı harcıyorum. Ve böylece yetmiş üç gibi çok yüksek bir sayıyla tamamlıyoruz şeyi, örnek maçımızı. Evet, yapay zeka bazen anormal saçmalıyordu. Burada en azından maçın sonuna kadar getirebildik. Bazı durumlarda mesela adam yenilecekken pas geçiyor elinde <laughs> kart varken. Ee, çok maalesef e, fakir fukara yani zeka olarak Gwent'in şeyi, e, yapay zekası. Her neyse yani bu sefer şey yapabildik. Hemen hemen her türlü özelliği sizlere gösterdim. Tabii Insanity falan gibi kartlar yoktu. E, Intimidate'de de Crime kartı oynamadığım için göstermedik. E, Bounty örneğini de gösterdik. E, büyük ölçüde özetlemiş olduk. Umarım bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. E, Syndicate'le oynamak için çok maç yapmak gerekiyor. E, yani bunu izleyip de Syndicate uzmanı <laughs> oldum diye düşünmeyin. E, kendiniz oynayarak alışmanız lazım. Amacım sizlere bir başlangıç yapmaktı. E, bir sonraki videoda Syndicate'ın en iyi kartları, yani hangi kartları craft etmeniz, yapmanız lazım ve e, tipik lider yetenekleri ve desteler nelerdir onları konuşacağım. Şimdilik hoşça kalın.